Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir önceki videoda motor takozunun bozuk olduğunu sizlere göstermeye çalışmıştık.
Aleykümselam. Aracımız gene Broadway.
Broadway. Hocam şöyle dur.
doksan iki doksan iki.
Plaka doksan iki, aracın modeli doksan iki, hocamın doğum tarihi doksan iki.
Evet, özel plakamız.
He. Arkadaşlar eğer mümkünse, maddi durumunuz iyiyse veya yani işte alabilirseniz, hani her şey pahalandı ama Master marka alın takozları.
Orijinale en yakın bu.
Evet, biz arka takozu şu anda Master marka bulamadığımız için almadık. Ön ikiyi değiştireceğiz. Bir önceki videoda gösterdiğimiz kırık olan takoz bu. Solunki.
Evet, şu telle bağlamıştık. Ha şu.
Ee, biz de orayı telle bağladık ki motor geriye doğru yaslanmasın diye. Hocam o telle bağlamanın faydası oldu mu?
Evet, kesinlikle.
Evet.
Evet ustam.
Şimdi arkadaşlar önce aracın altındaki muhafazayı söküyoruz. Elimiz ayağımız rahat girmesi için.
Evet.
Şimdi arkadaşlar muhafazanın şöyle civataları var. Biri burada. Biri karşıdaki delikte tam orada. Biri bakın orada. Buradaki yok. Civatası yok. üç, dört, beş. Toplam bu araçta beş tane var. Şurada saç muhafaza var. Önce bunu sökeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. on üçlük civataları var arkadaşlar. Sökümü rahat. Şimdilik ben bu videoyu donduruyorum. Gerideki vidaları söküp en son öndekileri sökebilirsiniz ki rahat olsun diye, yani tank diye düşecek bu. Şimdi arkadaşlar muhafazayı söktük. En arkadaki civatalarda söktük. Şöyle ileriye doğru ittirdik. En arkadaki civataların üstünden somun çıktı. Üstten hocam tuttu, ben söktüm. Şimdi şurada bakın. Ha bu. Sol öndeki takoz somunu bu. Yalnız bunu sökerken bu takoz kopuktu ya. Şuradan hocam bakacak. Takozun alt taplasının, ya bu niye odaklanmıyor arkadaş hemen ya. Üf. Takozun alt taplasının dönüp de radyatöre zarar verip vermeyeceğine bakacak. Ben alttan somunu çevirirken sökme yönüne. Şöyle tut hocam, hem arkadaşlar görsün.
Evet.
Hem de sen bak hocam buradan e, motor takozu, şanzıman takozu dönüp de radyatöre değecek mi diye kontrol et.
Ha, kopuk olduğu için değil mi?
Evet, kopuk ya, üstten tutmuyor ya.
Tamam abi.
Buna dikkat etmek gerekiyor.
Evet ustam, çeviriyor mu ufaktan?
Az dondur hocam. Lokmayı yanına. Ha.
Evet ustam.
Dönmedi değil mi?
Yok.
Tamam.
Söktün mü ustam?
Söktüm. Oraya geliyorum hocam. Ha.
Evet ustam, burası tamam.
Şimdi orada tamam. Hocam bir müsaade edin mi?
Evet ustam.
Sana zahmet. Şimdi şuradan şu on yedilik somunları sökeceğiz.
Üsttekiler değil mi?
Evet. Dur. Bunu şey yapak. Arkadaşlar tarif edek. İkimizin de yardıma ihtiyacı var. Şurada somunlu civatası var arkadaşlar. Bir de burada. Bunlar da söküldükten sonra şanzımanı alttan biraz kaldırıp bunu bu aradan çıkaracağız. Biz şunları sökelim, öyle devam edelim.
Evet ustam, şimdi alttan tutup üstten mi söküyoruz?
Şimdi elimizi buradan sokuyor. Şurayı da bir göstereyim şu elimi. Şu yandan alttan geçirdik arkadaşlar. on yedilik somunu tuttuk. Bunlar değişirken bazen yalama olup da başka somun da takılmış olabilir. Sizinkinde atıyorum on beşlik somun çıksa bana kızmayın yani, on beşlikmiş usta on yedi dedi demeyin.
Olabilir.
Olabiliyor. Böyle söküyor. Diğerinde şöyle uzatacağız. Şuradan tutacağız arkadaşlar. Şöyle. Heh, ha, bu şekilde sökeceğiz.
Evet.
Tamam, sökelim, devam edelim hocam. Evet arkadaşlar, takozlarımızı söktük.
Evet ustam, söktük mü şimdi?
Motorun dönmesini engellemek için
Tel bağlamıştık.
tel bağlamıştık. Onu kesiyoruz. Hı. Teli buradan geçirdik. Bunu siz de görün diye videoya ekliyorum. Niye böyle yaptın derseniz motorun dönmesini engelledik. Yani takoz yoktu ya.
Motor oynamasın diye.
Evet.
Evet ustam.
Aa, şuradan şöyle teli alıyorum. Telimiz emekli oldu.
Telimiz emekli oldu. Evet.
Tamam, donduralım hocam. Şuradan gelir misin hocam?
Evet ustam. Şimdi kirikoyu getirdik.
Evet, şanzımanımızı arkadaşlar şuradan biraz herhangi bir kirikoyla, teker sökme kirikosu bile olur. Şuradan yavaş yavaş kaldıracağız. Hocam şanzımanın kesildiğini yukarıdan gösterir misin?
Evet, bir dakika. Ha.
Takoz çıkacak kadar olduysa takozu çek çıksın hocam.
Bir saniye hemen. Çıkardım abi.
Evet. Altı.
Takozu aldık. Altı da yere düştü.
Tamam. Şimdi takozumuz bu şekildeymiş arkadaşlar.
Evet, takozumuz kopmuş.
Kopmuş. Markası neymiş? Şu anda göremedim. Çok zaman kaybetmiyorum.
Evet ustam.
Hocam aha böyle. Burada master yazar arkadaşlar. Bunu da böyle yerine geçireceğiz. Gel hocam sana zahmet.
Çıkardığımız yere tekrardan geri onu koyacağız.
Evet, şöyle aldık. Altında somunu var.
Getirdik. Aha.
Aman ustam, aman aman.
Biraz. Ben çok becerikli bir adamım. Böyle elli kere düşürürüm. Heh.
Yerine geçti mi?
Yerine geçmek üzere. Heh. Bu şekilde indirince o hizasını bulacak hocam. Sen de oradan takip et. İyice yaklaştır arkadaşlar görsün.
Bir dakika. Evet ustam. Evet.
İndiriyorum. Buldu mu yerini hocam?
Yavaş bir dakika dur. Yok şeyi biraz ters. Az bir şey kaldırsana abi.
Dur az kaldırayım bir dakika.
Dur ben elimle ayarlayacağım dur.
Ha. Videoyu da çekiyorum değil mi bu arada hocam?
Çekiyorum tabi abi.
Tamam.
Ha, elimle düzelttim.
Anam.
Dur. Ha oturdu.
Hızlı. Tamam.
İn, indir, iyice indir.
Böyle İndireyim mi? Dur hocam.
Elim sıkışmasın da.
İndiriyorum, dikkat et.
Oturdu abi. Heh.
Tamam.
Evet sayın izleyiciler.
Şimdi sayın hocam işimiz bitti.
A
Motor takozuyla. Hemen civataları geri yerine tutturuyoruz.
Evet arkadaşlar, ustam e, bana kızmasın. Ben kameradan dolayı diğer deliği göremedim.
Ha.
Diğer delik tam oturmamış yerine. Şimdi onu düzeltiyorum elimle. Gördüğünüz gibi. Ustam bir saniye ustam. Şu an ha.
Oturdum hocam.
Yavaşça indir abi.
Hocam dur dur o şekildeyken civatalarını tutturak kaçamazsın hocam.
Hızlı indirme yalnız abi. Heh. Tamam. Çünkü delik kaçıyor bazen.
Ha, delik inerken döner.
He.
Az müsaade et hocam sana.
Bunu durdurayım bir dakika dur. Evet değerli, değerli seyircilerimiz, e, indirdik. Şey vidaları tutturduk. Şimdi ustam yavaşça indiriyor şeyi.
Ha, şu anda kaçmadı değil mi hocam?
Kirikoyu. Şu anda kaçma yok, oturdu yerine.
Tamam. Somundan da tutturduk.
Somunlarını da tutturduk.
Şimdi alttan söktüğüm hocam, söktüğüm civat somunu tekrar takıyorum.
Takozun vidası değil mi alttaki?
He, takozun tekli somununu takıyorum şu anda.
Evet ustam.
He.
Orayı göstereyim mi?
Yok aynı başta gösterdiğimiz yer hocam.
Evet ustam.
Şimdi arkadaşlar videoları hani bir diğerine bir diğerine gibi gidiyor. Bu takozla ilgili vites kolunun ileri geri sallanmasıyla ilgili olan ilk videodan başlayarak izlerseniz iyi olur. İkinci bu olacak. Üçüncü de sağ tarafın değişimi olacak. Videolar çok uzun oluyor yoksa. Şu anda bunun buradaki iki civatanın somununu tutturduk. Onları sıkacağız. Bir de alttaki tekli somunu sıkacağız. Bu kulağın değişimi bitti.
Evet. Sol kulağın değişimi bu. Evet.
Bitti. He. Ondan sonra sağ kulağa geçeceğiz az sonra. Onu da çekeceğiz. Arkadaşlar hürmetler, saygılar. Bir önceki ve bir sonraki videoyu da izlemeyi unutmayın lütfen.
Bu, bu, bu videoyla bağlantılı.
Aynen.